Merhaba arkadaşlar. Evet, süpürgem e, şu anda geldi. Şimdi birazdan açıp e, kurulum işlemini yapacağım ve sizlerle de paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde de göstereyim. Süpürgemiz bu şekilde. E, şurada bir tanıtım kağıdı görünmekte. Bunu da çıkartıp kutuyu tamamen açıp birazdan tekrar göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, içinden yine kağıtlar çıktı. Bu şekilde süpürgenin e, nerelerde kullanılacağını gösteriyor. Parçalarının ve nasıl monte edileceği gösteriyor. Süpürge bu şekilde geliyor. Evet arkadaşlar, poşetlerinden çıkarttım şu anda. Ee, yalnız şu koltuk başlığı e, internette alacağım sırada çok bana büyük görünmüştü. Ee, biraz küçükmüş. Ama tabii kullanımı önemli. Bakalım nasıl süpürecek. Ee, şurası şöyle vidası çıkarılıp takılacak. İçinden şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şimdi onu da yapacağım. Sonra sizlere göstereceğim. Şöyle bir süpürge arkadaşlar. Şurada bir düğmesi var. Buraya basıp kolaylıkla çıkartabiliyoruz. Oldukça hafif bir süpürge. Şu şekilde. Burada böyle bir aparat var. Böyle çıkartıyoruz. Cam aralarını, pencere aralarını, ulaşamadığımız yerleri süpürüyoruz bununla. Bunu da bu şekilde takıyoruz. Çok pratik ve çok hafif bir süpürge. Şimdilik beğendim. Arkadaşlar şu şekilde bunu tabii ki fişe takıyoruz. Şarj ediyoruz. Şarj ettikten sonra nasıl süpürüyor, çekim gücü nasıl ona bakacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde süpürüyor. Şuradan sesini ayarlıyoruz. En düşük seviyesi de bu. Gayet hafif süpürge. Şöyle.
Yalnız koltuk altlarına girmiyor. Böyle bir sıkıntımız var. Tabii ben bunu bilerek aldım. Aynı süpürgeden ablam da olduğu için, memnun kaldığı için ben de alma gereği duydum. Evet. Belki buraya, evet, bu koltuğun altına giriyor. Yani en düşük seviyesi bile gördüğünüz gibi güzel çekiyor. Ben memnun kaldım. Tavsiye ederim. Evet, çok az süpürmemde görüyorsunuz. Bayağı bir topar topladı. İnanılmaz güzel bir süpürge görüyorsunuz. Şimdi de e, koltuk küçük başlığı deneyeceğim. Sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, koltuk başlığımız da bu şekilde gayet güzel alıyor. Evet. Gayet başarılı. Koltuk başlığı da gayet güzel. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben çok beğendim. Size de tavsiye ediyorum. İyi günler.